Gördük, tamam. Kara tahtayla görüyoruz. Çok daha güzel oluyor. Şimdi tırnak pidede sevgili seyirciler 3 su bardağı un, yarım paket yaş maya, 1 çay bardağı süt, 1 yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz ve suya ihtiyacımız var. Üzerinde ise yumurta sarısı, çörek otu, susam ve kaşar peynir rendesi olacak. Sadece orada malzeme listesinde tuz ve suyu göremiyoruz. Onu da ilave edelim sevgili seyirciler. Şimdi alayım şöyle, arkadaşlarımız oradan düzeltecekler. Kolay. 3 su bardağı un karıştırma kabının içerisine konuldu. Reklama giderken öyle gideceğiz arkadaşlar, müsaade varsa. Tuzunu veriyorum. Sütünü. Geldi süt buraya. Şöyle havuzun içine abi. Bir yumurta buranın içerisine.
Ah.
Canım benim, ne yaptın ya yumurta? Yumurtayı sevmedim, onu kenara alayım. Daha sonra kırarım onu. Üzerine yağını verelim. Sevgili seyirciler, sohbet ederken bir yandan da tırnak pidelerimizi hazırladık. Ev usulüdür. İçinde yumurtası, sütü, maya, zeytinyağı, tuzu ve az su ile birlikte yoğurduk. Kulak memesi yumuşaklığında. Sonrasında pişirme kağıdı serdiğimiz tepsileri önce tezgah üzerinde unlu bir şekilde bastırıyoruz. Tepsiye aldıktan sonra da yumurta sarısı yağla karıştırılmış. Sonra da tırnak izlerini veriyoruz. Çörek otu ve susam serptik. Mayalanıyor. Fırından çıkmak üzereyken de böyle azar azar kaşar peynir rendesi vereceğim üzerine. İstersen sade de olabilir.
Hayır, bir tanesine vermedi.
O zaman şu iki taneyi vermeyeyim.
O iki benim olsun, dört tane senin olsun.
Olur. Tamam abi benim. Biz orta halde gideriz abi. Daima şey olur, anlaşırız yani.
Yani oldu ki evde kaşar bulamadık. Ne yapacağız?
Doğru, sade olur abi. Uygundur. Doğru söylüyorsun canım abim benim. Süreyi başlatıyorum kızlar, takip edin. Burcu kızım yaz oraya. Çıktığımızda mahcup olmayalım, tam net süre verelim. Verdiğimiz sözü de yerine getirmiş olalım. Reklama mı gidiyoruz? Evet. O zamana kadar şey olur.